6 Şubat depremlerinin yıl dönümüne özel olarak Şanlı Kamuoyu Araştırma Şirketi tarafından gerçekleştirilen anket, deprem sonrası yeniden inşa sürecinde öne çıkan belediye başkanlarını belirledi. 4000 kişinin katılımıyla yapılan anket, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman ve Malatya gibi depremin en ağır etkilerini yaşayan illerde yürütülen çalışmaların halk tarafından nasıl değerlendirildiğini ortaya koydu. Anket sonuçlarına göre Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, %23,2 oy oranıyla birinci sırada yer aldı. Başkan Görgel'in deprem sonrası yürüttüğü kapsamlı projeler ve halkın yaralarını sarmak için sergilediği özverili çalışmalar bölge halkının büyük takdirini topladı.
Biz göreve geldiğimiz günden itibaren de vatandaşlarımızın yaşam standartlarını daha iyi hale getirmek anlamında önemli faaliyetler sürdürüyoruz.
Doğup büyüdüğü şehre hizmeti bir görev ve sorumluluk olarak gören Başkan Görgel, deprem sonrası yeni Kahramanmaraş'ın imar ve inşası için yoğun mesai harcadı. Altyapı ve üst yapı çalışmalarından kalıcı konut projelerine, sosyal yardım faaliyetlerinden sosyal etkinliklere kadar pek çok alanda başarılı adımlar atan Görgel, halkın moralini yüksek tutmayı başardı. Bölge halkı, Başkan Görgel'in bu fedakar ve çalışkan yaklaşımını örnek bir belediye başkanı profili olarak değerlendiriyor, özellikle kalıcı konut projeleri ve sosyal belediyecilik faaliyetleriyle dikkat çeken Görgel'in hem bölgesinde hem de Türkiye genelinde büyük takdir topladığı ifade ediliyor. 6 Şubat depremlerinin etkilerini en aza indirmek ve şehri yeniden ayağa kaldırmak için büyük bir özveriyle çalışan Başkan Görgel'e kamuoyunun güven ve desteği tam.